Hayır yani. Herif karabatak gibi ya. Buradan dalıyor, oradan çıkıyor. Oradan dalıyor, buradan çıkıyor. Kızı hiç yalnız bırakmıyor. Hep böyle bir kıskaçta hep.
Diyorsun ha?
Tabii abi ya.
Aslında doğru.
Hayır yani bu kız başıboş bir kız değil ki abicim. Ailesi var ya. Nişanlısı var bu kızın. Öyle ayıp değil mi ya etrafında kızın şey gibi? Allah Allah.
O da doğru.
Asya'm da yavrum. Herkesi kendi gibi sanıyor. Temiz kalpli kız. Kalbi temiz, kalbi.
Doğru diyorsun lan.
Abicim bak. Bu kız nişanlı. Nişanlı olmaz. Arkadaş olursun, flört edersin. Ne istiyorsan ya ona siz kendiniz karar verirsiniz ama yani bu kızın nişanlısı var abicim. Yüzük takmış parmağına. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Oğlum amacın ne senin ya? Neyin peşindesin? Ne bu? Sebep ne? Anlat yani. Kafamızı açıyor bizim burada. Değişik değişik hareketler kızın etrafında.
Tolga.
Efendim abi?
Hayırdır aslanım? Sen beni mi deniyorsun?
Yok be abi ne?
Yok yemem de bunları.
Yemezsin abi tabii, ne yemezsin hiç. Estağfurullah.
İyi. Eski Kadir yok artık. Çok değiştim oğlum ben. Hayata bakışım değişti. Bundan sonra böyle. Benim kız kardeşlerim istediğini yapabilir. Eskiden ne bileyim sevmeyi kızmak sanıyordum. İşte korumayı bağırmak sanıyordum. Yok artık o Kadir. Hayatlarını yaşasınlar.
Kadir. Gel.
Nesrin Hanım çağırıyor. Hadi aslanım görüşürüz.
Bak bak koşuya bak. Seke seke gidiyor falan. Ya adam Moria madenindeki balrog gibiydi. Nesini almış ev tavşanı yapmış ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bunlar cefasını biz çektik, sefasını Nesin sürüyor. Harekete bak ya. Ne yaptınız lan adama? Ya yumuşanacak zaman mı şu an ya? Şimdi mi karar verdiniz buna yani? Yap orada iki hareketini falan. Hayırdır benim <laughs> Allah Allah ya.
Kızım ben diyorum ki şey yapmamız lazım bizim. Bu kasta dikkat edelim. Böyle herkes olmaz bu iş.
Ya babacığım ama esmer adam yok ki ya yani.
Ya buluruz, nasıl bulmayız ya?
Abi hoş geldin.
Türkiye'de yaşıyoruz. Hoş bulduk Tolgacığım.
Ne haber, nasılsın? Merhaba Selin Hanım.
İyidir. Nasıl gidiyor?
Yavaş gidiyor abi. Nasıl gitsin? Yani bu Onur Bey bütün gün burada. Reklam mı çekiyoruz, dizi mi belli değil yani. <laughs>
Ya oğlum o kadar büyütme sen de şunu ya. Bırak çocuk gitsin gelsin ya, bir sorun yok burada. Tolga bak ne diyeceğim sana. Şu benim toprak işi vardı ya.
Evet abi.
Diyorum ki acaba Onur olur mu? Ha? Ne diyorsun?
Ne başrolüne mi abi?
Evet.
Ya abi dümdüz bir herif Onur. Neyini oynayacak? Oynayamaz bile o. Başrol olur mu onun?
Ya oğlum çocuk çok güzel rol yapıyor ya. Çok yetenekli yani. Ben bu işin altından kalkacağını düşünüyorum.
Fena değil.
Yani çocuk adeta böyle rolü yaşıyor.
Yaşıyor.
Evet.
Tolga Bey, Tolga Bey.
Rol yapsa etmez mi? Niye yaşasın?
Hoca sizi çağırıyor. Hemen hazırlığı almam gerekiyor sizi.
Tamam geliyorum. Yaşıyor rol yaşıyor.
Yaşıyor tabii ki.
Vay.
Olmaz mı diyorsun?
Yaşıyor mu abi?
Yaşıyor oğlum tabii ya.
Yaşa, biz de yaşıyor. Hepimiz hayattayız yani. Ben anlamadım onu.
Oğlum olur böyle şey ya. Çocuk role bir giriyor mesela sanki o adam.
Evet.
Sağ ol.
Şimdi Emre karakterimiz Işıl'la vals yaptığı için Ayşe buna çok bozulmuştu.
Hı hı.
Emre de özür dilemek için eline çiçeklerini almış gelmiş.
Evet.
Tamam mı? Oradan başlıyoruz.
Tamam hocam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Okey. Haydi. Aşk girdabı. Enerji. Haydi.
Süper hocam.
Onurcuğum gel beraber izleyelim monitörden. Hadi.
Tamam hocam.
Buyurun Onur Bey.
Harekete bak şimdi.
Tolga sen sakin ol.
İnanılmaz.
Evet.
Sakin ol.
3, 2, 1, oyun.
Ne için bu?
Yaptığım hatayı telafi etmek için. Biliyorum. Telafisi bu değil. Ama bir yerden başlamam lazım artık. Ne olur kabul et. Ha? Ne olur affet beni. Kabul etmeyecek misin çiçeklerimi?
İyi tamam alayım bari.
Ayşe. Lütfen iyi niyetimi hoş gör. Affet beni.
Bu çiçeklerden özür dilesek onlara solup giden yaşamlarını geri verebilir miyiz? Kendime benzettiğim için aldım bu çiçekleri. Onlar da tıpkı benim gibi ait olduğu yerden koparılmışlar.
O nasıl laf Ayşe? Niye bu kadar karamsarsın?
Gerçek bu. Ben de tıpkı bu çiçekler gibi köksüzüm artık. Ve ne yaparsan yap artık hiçbir zaman eskisi gibi olamayacağım. Eve götürüp vazoya koyduğumda belki yeniden canlanacaklar. Ama sonra tekrar solacaklar. Çünkü dalından koparılmış çiçeklerin kaderidir solmak. Onlara son saatlerini en güzel şekilde yaşatacağım. Onların da tıpkı benim gibi biraz huzura ihtiyacı var.
Evet. Kestik. Asya'cığım. Müthiş. Müthiş Asya, çok iyi.
Sağ olun hocam.
Hocam.
Hocam ya biraz... Tabii. Bu gerizekalı ne anlatıyor hocaya ya?
Sakin ol Tolga lütfen. Sakin ol. Boş ver sen.
Çok iyi. Evet doğru. Doğru. Tolgacığım.
Efendim hocam.
Tolgacığım. Onur'un çok iyi bir fikri var. Onur.
Ha.
Söylesene.
Fikrim varmış Onur'un.
Ya çok iyi ama.
Fikrim var senin. Çok ilginç. Gel bakayım.
Şimdi Tolgacığım, Asya'yı dinlerken jest ve mimiklerin biraz böyle erkenden yükseldi.
Tolga.
<laughs>
Yani ben diyorum ki biraz daha böyle Asya'yı alttan alıp, biraz daha böyle dinleyip anlar gibi yapıp ve Asya konuşmasını bitirince içinden 1003'e kadar sayacaksın.
Tolga tamam.
Gösteriyor.
Say bakalım.
1001, 1002, 1000.
Sakin ol.
Oğlum sen kimsin ya?
Tolga, Tolga.
Benim mimiğime falan karışacaksın abi.
Sakin. Tolgacığım sadece bir öneri bulundu ya. Bir şey yok. Sakin ol yani.
Yok mimiklerim öyleymiş de erken gel.
Tolga tamam Tolga.
Oğlum sen ne biliyorsun da bana işi anlatıyorsun ya?
Lütfen.
He?
Tolga tamam sakin ol. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Ne anlatıyorsun oğlum?
Ha?
Bir dakika çekin.
Tolga lütfen.
Sakin. Ya bir sakin olun. Ya bir şey yapmayacağım kardeşim.
Tolga lütfen.
Asya bırak, yaklaşma, sana da zarar verir o.
Yok artık.
Ya ben sana zararın kralı sana vereceğim oğlum ben.
Sen busun işte.
Tolga tamam.
Benim setime gelip ben oyunu oynarken bana karışacak adamın alnını karıştırırım ben oğlum.
Lütfen.
Sakin ol.
Görüyorsunuz değil mi? Beni niye tutmuyorsunuz? Beni de tutsanız. Beni de tutun. Ve beni de tutun.
Ya sen sakin ol.
Tutun. Görüyorsunuz değil mi? Hepiniz şahitsiniz. Hepiniz şahit. Tolga Tuna'yı görüyorsunuz değil mi? Ne hale gelmiş? Manyak bu herif. Bununla çalışılmaz.
Ne hale gelmiş Tolga Tuna?
Tamam.
Ne hale gelmiş Tolga Tuna oğlum?
Sakin olun.
He?
Tolga Bey sakin olun.
Tamam.